Sevgili seyirciler, Avrupa Vizyon bundan böyle İsviçre'den haberlerle de karşınıza gelecek. Şimdi İsviçre temsilcimiz Turgut Karaboyun'un yanına gidiyoruz.
SunExpress Hava Yolları'nın organize ettiği ve İsviçre genelinden seyahat acentelerinin katıldığı 2 günlük inceleme ve bilgilendirme gezisi 25-26 Kasım tarihlerinde Antalya'da gerçekleştirildi. Yaklaşık 25 seyahat acentesinin katıldığı Antalya programında ilk olarak acentelere SunExpress Hava Yolları'nın çalışmalarından bilgilerin sunulduğu bir toplantı gerçekleştirildi. Antalya merkezde bulunan SunExpress yönetim binasının konferans salonunda gerçekleştirilen toplantıda 2014 yılı değerlendirilmesinin yanı sıra şirketin yakın zamanda uygulamayı düşündüğü yenilikler aktarıldı. SunExpress İsviçre Satış ve Pazarlama Müdürü Ender Turgut'un yaptığı bilgilendirme sunumunda toplantıya katılan acentelerin merak ettiği bazı soruların yanı sıra mevcut sorunlar üzerine ortak değerlendirmeler yapıldı.
Sevgili izleyicilerimiz, SunExpress İsviçre Şubesi tarafından 2 gün organize edilen değerlendirme ve bilgilendirme toplantısının ardından şu an İsviçre Satış ve Pazarlama Müdürü Sayın Ender Turgut ile birlikteyiz. Ender Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Ender Bey, öncelikli olarak 2 günlük değerlendirme ve istişare toplantımızı bir değerlendirebilir miyiz? İsviçre genelinden acentalar katıldı bu toplantıya ve oldukça verimli, güzel günler geçti. Biraz değerlendirebilir miyiz?
Biz her yıl acentelerle düzenlemiş olduğumuz bilgilendirme toplantısını bu yıl Antalya'da yapmaya karar verdik. Merkez büromuzda yaptık, gerçekleştirdik. Katılımdan gayet mutluyuz, memnunuz. Acentelerle 2014 yılını değerlendirme fırsatımız oldu. 2015 yılında önümüzdeki dönemler için yapılabilecek konularda bilgilendirme ve düşüncelerini öğrenme şansımız oldu. Bize de çok verimli geçti. Acentelarımıza çok teşekkür ediyorum sizin vasıtanızla. Umarım toplantının verimlerini önümüzdeki dönemlerde alırız.
2014 yılını değerlendirmek istiyorum. Malum acentelarla da 2014 yılı üzerine bir değerlendirme toplantısıydı aynı zamanda. Geriye dönüp baktığımızda 2014 yılı SunExpress adına nasıl geçti? İsviçre SunExpress olarak yenilikler neler olacak?
2014 yılında biz genel olarak performans açısından çok memnunuz. Antalya operasyonumuz zaten bizim uzun süredir çok ciddi şekilde büyüyerek devam ediyor. Bu 2014 yılında da bunu yine kanıtlama şansına sahip olduk. 2015 yılı için yenilikler var. O yine İzmir pazarında büyümeye devam edeceğiz. Hem Basel'dan hem Zürih'ten haftada birer sefer daha ilave ediyoruz programımıza. Dörder defa haftada uçmaya başlayacağız 2015 yılı yaz sezonu itibariyle. Antalya sefer sayımız yine aynı şekilde Zürih ve Basel'den devam edecek. Buna ilave olarak yeni bir destinasyon daha açıyoruz. Çarşamba ve cumartesi günleri Cenevre Antalya uçmaya başlayacağız.
Ender Bey, son olarak müşterilerinize oldukça büyük avantajlar sağlayan SunPoints kartlarına değinmek istiyorum. Bu konuda biraz daha bilgi verebilir misiniz?
SunPoints kartın bizim SunExpress'i tercih eden yolcularımızın sıkça kullanan yolcularımıza aslında daha avantajlı. Ben SunExpress'i yılda en az iki defadan fazla kullanan yolcularımıza kesinlikle tavsiye ediyorum. Avantajları var tabii ki. Örneğin sizin ekstradan maliyet karşılığında aldığınız bazı servisleri SunPoints kartlar sayesinde uygun fiyata alabiliyorsunuz veyahut da ücretsiz alabiliyorsunuz. İki farklı SunPoints kartımız var. Yeni başvuranlar için mavi kartımız var. Belirli bir uçuş sayısını yakalayan yolcularımız için de Orange kartımız var. Orange kartımız tabii ki bizim sunmuş olduğumuz servislere maksimumunu sunuyor ve genellikle ücrete tabi değil servisler. O yüzden SunExpress'i tercih edin diyorum. SunExpress'i çok tercih edenlere de bu avantajları sağlıyoruz.
Ender Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için çok çok teşekkür ederiz. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Röportajlarımıza devam ediyoruz ve şu an yanımızda yeni bir konuğumuz var. Mustafa Bey, siz de SunExpress İsviçre tarafından organize edilen 2 günlük değerlendirme ve istişare toplantısına katıldınız. Nasıl efendim, toplantı sizin adınıza nasıl geçti?
Toplantı organize olarak çok güzeldi. Karşılama, ağırlamaları çok güzeldi. Ama bizim açımızdan ne kadar iyi geçti desek, bugün bir internet satışıyla karşı karşıyayız. Onları dile getirdik. Bazı konularda diğer destinasyonlara uçak konmasını söyledik. Ankara olabilir gibi, Antalya'yı daha fazlalaştırmak. Bunları konuştuk. SunExpress hepsine olumlu bakıyor. Tabii ki uçak sayısına bağlı bu seferleri yapmaları.
Siz memnun kaldınız acente olarak.
Ben her zamanki gibi memnunum.
Toplantı benim açımdan aslında verimliydi ve güzel bir toplantıydı. Karşılıklı olarak diğer SunExpress yetkilileriyle tartıştık.
Ve SunExpress yetkililerin de sorunlara karşı gerçekten ilgi gösterdiklerini ve çözüm aradıklarına da şahit olduk. Siz de memnun kaldınız mı?
Tabii aslında Benim de toplantıda sormuş olduğum özellikle çok can alıcı bir soru vardı. Bu konuyla ilgileneceklerini söylediler. Konuyu bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman ortak çıkar noktalarında buluşacağımızı düşünüyorum. Buluştuk da zaten.
Sevgili Avrupa Vizyon izleyicileri, bugün sizlere Antalya'dan seslendik. SunExpress İsviçre Şubesi tarafından organize edilen istişare ve değerlendirme toplantısının ardından hem SunExpress İsviçre Satış ve Pazarlama Müdürü Ender Turgut hem de acentalarımızın görüş ve düşüncelerini aldık. Yeni bir programda yeni konuklarla yeniden karşınızda olmak üzere hepinize iyi günler diliyoruz.
I never dreamed that I met somebody like you. I never dreamed that I met somebody like you. And I don't wanna fall in love.
Avrupa Vizyon'dan bu haftalık da bu kadar. Eğer siz de vizyonunuza güveniyor ve programımıza yer almak istiyorsanız lütfen burada görülen numaralardan bizlere ulaşın. Haftaya yeniden görüşebilmeyi diliyoruz. Hoşça kalın. Vizyonunuz her zaman geniş olsun.